Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Bir önceki dersimizde dünyamızın ısı ve ışık kaynağı olan güneş hakkında detaylı bilgiler edinmiştik. Şimdi ise bu gök cisminin katmanları, güneş lekeleri ve güneşin yaptığı hareketleri işleyeceğimiz dersimize başlıyoruz. Hemen ilk konumuzda başlayalım. Güneşin katmanları. Şimdi geçtiğimiz yıllarda dünyanın katmanlı yapıya sahip olduğunu öğrenmiştik. Güneş de tıpkı dünya gibi katmanlardan oluşmaktadır. Güneş çekirdek, ışık küre, renk küre ve taç küre olmak üzere dört katmandan oluşur arkadaşlar. Şimdi güneşin katmanlarını detaylıca incelemeye devam edelim. Güneşin merkezinde en iç kısmında çekirdek katmanı yer almaktadır. Çekirdek katmanı göremediğimiz katmanlardan birisidir. Hemen üstünde, yani çekirdek katmanından sonra gelen katmanımız ışık küre katmanıdır. Işık küreden sonra renk küre katmanı ve en dış kısmında, yani yüzeyi dediğimiz katmanı ise taç küredir. Bir sonraki sayfamıza hazırlık yapacağımız bir bilgimiz var. Güneşin sıcaklığı dış kısımlardan iç kısımlara doğru artar. Bu ifade şimdi hangi bilgiyi yorumlamamızı gerektiriyor ona bakalım. Güneşin sıcaklığı her yerinde aynı değildir. Evet, iç kısımlarından dış kısımlarına doğru sıcaklık azalırken dış kısımlardan iç kısımlara doğru sıcaklığı artar. Bu da güneşin sıcaklığının her yerinde aynı olmadığını gösterir. Güneşin en sıcak katmanı çekirdek iken güneşin en soğuk katmanı taç küre katmanıdır. Sorularda e, sıralama olarak çok karşımıza çıkar arkadaşlar. Dikkat edelim buraya. Güneşin katmanlarının içten dışa doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorular gelir. Buna dikkat ediyoruz. Güneşin merkezinde, yani en iç kısmında çekirdek katmanı olduğunu söylemiştik. Çekirdek katmanından sonra gelen ışık küre katmanı, ışık küre katmanından sonra renk küre ve en dışta baktığımızda görebildiğimiz katmanı ise taç küre katmanıdır. Şimdi bunun tersini, yani içten dışa sıralamıştık burada. Şimdi dıştan içe doğru sıralayacak olursak en dışta e, taç küre katmanımız önce gelecek. Daha sonra renk küre, ardından ışık küre katmanı ve en son olarak da çekirdek gelecek. Dıştan içe doğru sıralamamız istenirse dikkat edelim, tekrar altını çizelim. Burada güneşin en sıcak katmanı çekirdek, en soğuk katmanı taç küredir. Yani arkadaşlar şöyle bir güneş modeli çizecek olursak Güneşin en içteki çekirdek katmanı olduğunu söylemiştik. En dışta ise taç küre katmanı olduğunu söylemiştik. Çekirdek en sıcak katmanı iken taç küre en soğuk katmanıdır. Bu da bize şunu gösteriyor. Güneşin yüzeyinden merkezine doğru, yani çekirdeğe doğru gittikçe sıcaklığımız artar. Bu bilgiyi not alabilirsiniz arkadaşlar. Güneşin yüzey sıcaklığı yaklaşık altı bin derece iken bu sıcaklık merkezinde, yani çekirdek katmanında on beş milyon derece Celsius olmaktadır. Bakın on beş milyon derece sıcaklık var güneşin merkezinde. Çünkü güneşin sahip olduğu ısının büyük kısmı, neredeyse tamamı hatta güneşin çekirdeğinde gerçekleşen çeşitli olaylar sonucunda meydana gelir diyebiliriz. Evet, güneş lekelerinden bahsedelim biraz. Güneş lekeleri. Şimdi arkadaşlar güneşin yüzeyinde, bakın şuradan anlatayım. Bu şekil biraz daha net, daha iyi olmuş buradaki görselimiz. Güneşin yüzeyinde e, diğer kısımlara göre daha karanlık, daha karanlık, daha koyu bölgeler bulunuyor. İşte bu koyu bölgelere güneş lekeleri adını veriyoruz. Güneş lekeleri güneşin e, karanlık olmayan, yani parlak olan diğer kısımlarına göre daha soğuk bölgelerdir. Bu soğuk bölgelere güneş lekesi adını veriyoruz. Güneş lekelerini Galileo dediğimiz bir amcamız ne yapıyor? İnceliyor. E, teleskobu ile güneşi incelerken güneş üzerinde koyu lekelerle karşılaşmış ve bunu görseldeki gibi kağıda aktarmıştır. Bakın Galileo e, güneşi farklı zamanlarda teleskopla inceliyor ve her incelemesini kağıda döktüğünde e, güneşin üzerindeki bu koyu bölgelerin hareket ettiğini gözlemliyor. Bakın ilk görselimizde, ilk çektiği fotoğraf olarak düşünelim bunu. İlk fotoğrafta bu lekemiz buradayken bir sonraki fotoğrafta bu leke sağa doğru kaymış ve kaybolmaya başlamış. Bu şekilde gözlemlerine devam ettikten sonra Galileo şu sonuca varıyor. Galileo'nun farklı tarihlerde yaptığı gözlemlerle güneş lekelerinin hep aynı yönde ilerlediğini fark etmesi, burası çok önemli. Sorularda çıkar, özellikle yeni nesil sorularda da karşınıza sık bir şekilde çıkartırlar. Dikkat edelim. Güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü kanıtlar. Yani arkadaşlar diyelim ki biz güneşin üç tane fotoğrafını çekiyoruz belirli zaman aralıklarıyla. Bir tane lekemiz burada. Bu leke bir süre sonra şuraya geldi. Bir süre sonra buraya geldiyse diyoruz ki güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. İşte bunun kanıtı da yukarıdaki gözlemlerimizdir.
Diğer sayfaya geçtiğimizde Güneş'in yaptığı hareketlere değineceğiz. Güneş'in hareketleri. Güneş sabit bir gök cismi, sabit bir yıldız değildir. Güneş hareketli bir yıldızdır. Ee, iki farklı hareket yapar. Birinci hareketi kendi ekseni etrafında dönme. İkinci hareketi ise Samanyolu galaksisi içerisinde ya, e, yani bu galaksinin sarmal kollarında dolanma hareketidir. Bakın Güneş'in iki farklı hareketi var diyelim. Birincisi dönme hareketi. Kendi ekseni etrafında gerçekleşir bu hareket. İkincisi ise dolanma hareketi. Bu hareket ise Samanyolu galaksisinin sarmal kollarında gerçekleşir. Yani buradan çıkaracağımız sonuç, Güneş de dünyamız gibi hem dönme hem de dolanma hareketi yapmaktadır. Peki kendi ekseni etrafındaki dönme hareketinin yönünü konuşalım. Güneş kendi ekseni etrafında batıdan doğuya, yani saat yönünün tersine döner. Bu çok önemli. Yine çok sık şekilde karşımıza çıkacak soru tarzlarından birisi. Arkadaşlar saatin dönme yönü şu şekildedir. Güneş saatin tersi yönünde kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Bir başka ifadeyle batıdan doğuya doğru hareket yapar. Doğudan batıya değil, karıştırmayalım, batıdan doğuya doğru hareket yapar. Görselde saat yönünün tersini gösterdim. Bunu dikkatlice inceleyebilirsiniz. İsterseniz videoyu burada durdurup birazcık şöyle e, göz aşinalığı olması için dikkatlice bakabilirsiniz. Peki Güneş'in iki farklı hareketi var demiştik. Birinci hareketimiz dönme hareketi, ikinci hareketimiz dolanma hareketi. Dönme hareketini kendi ekseni etrafında gerçekleştiriyordu. Dolanma hareketini ise Samanyolu galaksisinin sarmal kollarında gerçekleştiriyor. Peki bu hareketlerin süresi ne kadar? Dönme hareketi yirmi beş gün sürüyor arkadaşlar. Dolanma hareketi çok çok uzun süren bir hareket. Yaklaşık iki yüz milyon yıl süren bir harekettir diyebiliriz. Evet, bu videoyu da burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, takip etmeyi ve merak ettiklerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünden sormayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.